Ne var ne yok, nasılsınız bakalım? Eyvallah.
Körfez Belediye Başkanı Şener Söğüt Ak Gençlerle bir araya geldi. AK Parti Körfez İlçe Başkanlığı toplantı salonunda gerçekleşen programa Körfez Belediye Başkanı Şener Söğüt'ün yanı sıra Başkan Yardımcısı Faruk Denli, Gençlik Kolları Başkanı Doğan Orak ve Yönetim Kurulu üyeleri katıldı.
Güzellikleri saymakla bitirilemez ama en güzel tarafı da kazandığınız dostluklar. İşte burada sizler de o dostlukları ediniyorsunuz. O kardeşliği, o arkadaşlığı ediniyorsunuz. Faruk Başkan da hakikaten uzun yıllar birlikte siyaset yaptığımız bizim abimiz.
Programda konuşan Başkan Söğüt, AK Parti Gençlerin Partisi sözlerine yer verdi.
Siyasete adeta tırnaklarıyla bu noktaya gelmesi. Bu hakikaten bizim işte bugünkü başarımızda büyük bir rolü var, etkisi var. Yani bulunduğunuz aslında konum çok değerli bir konum, çok kıymetli bir konum.